Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından hazırlanan Temel Aile Bilinci derslerimize inşallah devam edeceğiz. Bugün de yine sizlerin evlerine, gönüllerinize misafir olmak istiyoruz, konuk olmak istiyoruz. Allah'ın izni keremiyle e, bugünkü işleyeceğimiz konumuzda Temel Aile Bilinci dersinde evlerimizdeki gençlerden çocuklar var. Bir de o çocuklar genç olduğu zaman gençlik dönemleri var. İnşallah gençlerle alakalı ailemizdeki gençlerin durumuyla gençlik nedir, onların ehemmiyeti, önemi hususunda dersimizi bugün sizlerle yapmaya çalışacağız. Hazreti Peygamber'in ordusu Rum topraklarına doğru sefer hazırlığı içindeydi. Peygamber Efendimiz kendisine annelik yapmış olan Ümmü Eymen ile azatlı kölesi Zeyd'in evliliğinden dünyaya gelen Üsame'yi orduya komutan tayin etmişti. Genç sahabinin böyle önemli bir göreve getirilmesinden endişe duyanlar da oldu. Bir delikanlı bu ciddi vazifeyi yerine getirebilir miydi? Hem komutanlık edeceği orduda ashabın ileri gelenlerinden yaşı ilerlemiş kimseler de vardı. Bu nasıl olacaktı? Ortaya çıkan endişeli hali gören Resul-i Ekrem ashabını toplayarak şunları söyledi. Siz şimdi Üsame'nin kumandanlığı hakkında ileri geri konuşuyorsunuz. Daha önce babasının kumandanlığı hakkında da konuşmuştunuz. Allah'a yemin ederim ki Zeyd bu göreve nasıl layık ve en sevdiğim insanlardan biri idiyse hiç şüphesiz Üsame de babasından sonra en sevdiğim insanlardan biridir. Peygamberimizin bu sözüyle o gün hem itirazlar kesilmiş hem de genç Üsame cesaretlendirilmişti. Muhterem kardeşlerim, yani Efendimiz gençlere görev vermiş, gençliğe önem vermiş, gençlere e, itimat etmiş ve güvenmiştir. Şimdi bu girişten sonra gençlik nedir? Şöyle bir değinelim. Yaşamın en güzel çağı gençliktir. Çocukluktan çıkmanın verdiği heyecanla filizlenen umutların baharı, her gün gelişen ve güçlenen bir beden, coşan duygular, keşfedilen bir manevi soluk. Gün gelip durulacak, olgunlaşacak, yetişkin olarak insanlık ailesine katılacak bir kişiliğin inşa yıllarıdır gençlik. Gençlik bir ömrün koşar adım yaşanan ve kaybedilmek istenmeyen zamanıdır.
Öyle ki insanın mutluluk yurdu cennet, tüm nimetlerin en güzelleri ve hayatın bu en güzel çağı gençlik ile tasvir edilir bize. Vakıa suresinde. İnsana bütün nimetler sorulduğu gibi bu nimet de sorulacaktır ayrıca elbette ki. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sonra andolsun nimetlerden o günde elbette hesaba çekileceksiniz. Tekasür suresi sekizinci ayet-i kerimede buyuruyor Rabbimiz. Ömrünü nerede harcadığı, malını nereye sarf ettiği, bildiği ile amel edip etmediği sorulduğu gibi bedenini nerede yıpratıp gençliğini nasıl tükettiğinde sorulacaktır insanoğullar. Zira bu en güzel çağ değerlendirilmeli, dolu dolu geçirilmeli ve hayata hazırlanılmalıdır. Gençlik enerjisi Yüce Allah'ın emirleri doğrultusunda yönlendirildiğinde ortaya muazzam bir güzellik çıkar. Örneklerini tarih boyunca gördüğümüz gibi Hazreti İbrahim daha genç yaşlarındayken puta tapan kavmiyle tek başına mücadele etmemiş miydi? Bütün olumsuz şartlara rağmen Hazreti Yusuf dürüstlük ve iffetiyle nefsine dur diyerek genç yaşında Mısır'a vezir olmamış mıydı? O da bir gençti. Hatta ve râvedethu lletî huve fî beyti an nefsî ve gallaqatil ebvâb ve kâlet heyte lek. Yusuf'un nefsinden e, tatmin olmak, nefsinden istifade etmek isteyen o Züleyha ne yaptı? Kapıları kapattı ve Yusuf'a ve kâlet heyte lek, hadi gel Yusuf dedi. Ama Yusuf ne yaptı? Kâle ma'azallah, kâle ma'azallah, kâle ma'azallah innehu rabbi ahsene mesvây innehu la yuflihuz zalimun. Yusuf dedi ki Allah'a sığınırım. Senin davet ettiğin o şeyden dolayı ben Allah'a sığınırım. Çünkü senin kocan beni sarayına aldı, beni burada barındırdı. Zalimler asla iflah olmaz. Eğer senin isteğini bugün ben yerine getirirsem, ben bu nimetlere karşı nankörlük etmiş ve zulüm etmiş ve zalim olmuş olurum. Zalimler de asla iflah olmaz deyiverdi Yusuf.
Ve Ashab-ı Kehf, tabi bunlar hep gençlik örnekleri Kur'an-ı Kerim'de. Ashab-ı Kehf, onlar da bir grup gençti. Mağara ehli. O gençler Kur'an'a konu olmamışlar mıdır? Onlar genç yaşlarında inandıkları gibi yaşayabilme uğruna diyarlarını terk etmiş. Hak'tan yana oluşları ve dimdik duruşlarıyla Kur'an'ın övgüsüne mazhar olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz o gençleri şöyle anlatır. Hani o gençler mağaraya sığınmışlardı da ey Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumdan bize bir kurtuluş yolu hazırla demişlerdi. Bunun üzerine biz de nice yıllar onların kulaklarını dış dünyaya kapattık. Yani onları uyuttuk diyor. Sonra onları uyandırdık ki iki gruptan hangisinin bekledikleri süreyi daha iyi hesap ettiğini bilelim. Biz sana onların haberlerini gerçek olarak anlatıyoruz. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç gençti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık diyor Kehf suresinde Yüce Rabbimiz. Enerjinin, gücün, heyecanın dorukta olduğu gençlik dönemi büyümek, olgunlaşmak anlamını taşıyan ergenlikle başlar. Çocukluk geride kalmıştır artık. Büyümekte olan bedeni, gelişmekte olan zihniyle hayata katacak çok şeyi vardır gencin. Ama önce hayata hazırlanmalıdır. Bunun için de gencin kendisini yapabileceklerini keşfetmesi gerekir. Sınırlarını herkese kabul ettirme, farklı olduğunu ispat etme çabasındadır. Bu yüzden itiraz cümleleri kurar, isyan eder ve bazen her şeye hayır der. Ben farklıyım ve bir yetişkinim demenin başka biçimidir bu itiraz. Artık çocuk olmadığını kabul etmek, varlığına saygı duymak ve güvenmek gencin can suyudur aslında. Peygamberimizin İslam'ı gizli olarak anlattığı Mekke'de ilk yıllarda Allah'ın ayetlerini duyurmak için on yedi yaşındaki Erkam'ın evini seçmesi ne kadar onur vericidir değil mi muhterem kardeşlerim? İslam bir gencin evinde filizlenmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gençlere güvenmiş, onlara önemli görevler vererek kendilerini geliştirme ve topluma hizmet etme fırsatı tanımıştır. Gençleri görevlendirdiğinde tecrübesizlikten kaynaklanabilecek endişelerini yok etmek için onlara bilgi ve güven de aşılamıştır. Mesela Yemen'e kadı olarak görevlendirdiğinde genç ve tecrübesiz oluşunu gerekçe göstererek çekingen davranan Hazreti Ali'yi radıyallahu anh cesaretlendirmiş. Allah'ım onun kalbine hidayet ver ve lisanını sabit kıl diye de dua ederek gönlünü ferahlatmış ve bir davada nasıl hüküm vermesi gerektiğini de ona anlatmıştı.
Değerli kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün bu duasını ve eşsiz desteğini alan Hazreti Ali'nin bundan sonra iki kişi arasında hüküm verme konusunda hiç tereddüt etmedim sözü desteklendiğinde bir gencin hissedeceği özgüvenin en güzel örneğidir. Değerli kardeşlerim, Medine'de mescidin hemen yanı başında sevgili Peygamberimizin eğitimleriyle birebir ilgilendiği kesim yine gençlerdi Efendimizin. Gençlere çok değer veriyordu, onlarla ilgileniyordu. Kendilerini ilme adayan bu gençler Ashab-ı Suffe ismiyle meşhurdur. Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, Muaz bin Cebel ve Enes bin Malik radıyallahu anh ecmaîn Efendimizin yanında gençliklerini yaşayan meşhur sahabilerden birkaçıdır ve hepsi de alimdir. Gençlerin ihtiyacı sadece tecrübesizliğe karşı yüreklendirilmek değildir elbette ki. Ne kadar çalkantılı bir duygu dünyasında yol aldıklarını bilelim isterler. Duygularını yoğun bir şekilde yaşarlar. Onlara kanları deli, deliden kinaye delikanlı denmesi bundandır artık. İstek, arzu, heyecan, gurur, şiddet gibi duyguları dorukta yaşamaları güzeldir ama risk taşır. İnkar edilen veya kontrol edilemeyen duyguları hatta yapmalarına zemin, hata yapmalarına da bazen zemin hazırlar. Duygu patlamaları ise bazen haklıyken haksız duruma düşmelerine de neden olabilir. Bu yüzden değerli kardeşlerim, Peygamberimiz gençlerin duyguları sebebiyle ortaya çıkabilecek aşırılıkları onları kırmadan, incitmeden, küçük düşürmeden engellerdi. Kınayarak ve kızarak değil, anlatarak ve ikna ederek onları yanlışa karşı bilinçlendirir, günaha karşı güçlendirirdi ve müjdeleyerek onun dilinde kulluk bilinci ile büyüyen ve gençlik coşkusuna rağmen harama düşmeyen genç, Allah'ın gölgesinden başka hiçbir gölgenin bulunmadığı o dehşetli kıyamet günü arşın gölgesi altında gölgelenecek yedi sınıf insandan biri değil midir? Buhari'de bu hadis-i şerifte Peygamberimiz öyle anlatıyor. Ve şâbbün neşe'e fî ibâdeti rabbihi diyor. Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı yerde yedi sınıf insan orada gölgelenecek. Onlardan birisi de gençliğini Rabbine ibadet ederek geçiren, yetişen bir genç. Rabbim böyle gençler yetiştirmeyi nasip eylesin. Evlatlarımızı, torunlarımızı, gençlerimizi bu şekilde yetişmelerini Rabbim lütfeylesin. Hepimize ikram eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, gençlerimizi çocukluktan yetişkinliğe geçişte yalnız bırakmamak, Hazreti Peygamber'in müjdesine ulaşmalarına yardım etmek ve duyarlı nesiller yetiştirmek için öncelikle onları tanımalı ve anlamalıyız. Genç kimdir?
Şimdi genç diyor ki ben gencim diyor. Yani beni bir genç, gençliğimi bir kabul edin diyor. Yani değişkendir duygularım diyor. Bazen istikrarsız, bazen kararsız görünmem bundandır hep diyor. Yani bu gençliğin verdiği, heyecanın verdiği, gençlik atmosferinin verdiği duygulardır. Genç ergenlik ile oldukça hızlı bir değişime ayak uydurmak zorunda kalır. Yaşadığı bu fiziki değişim onda zihinsel ve sosyal etkiler oluşturur. Bu sebeple çok sık sinirlilik hali, hırçınlık ya da algınlık gösterir, iniş çıkışlar yaşar. Gençler düşünebilselerdi, yaşlılar yapabilselerdi der bir özlü söz. Zira bir gencin duyguları çoğu zaman mahke- muhakeme yeteneğinin önüne geçer. Çevresi tarafından beğenilmeyi, insanların kendisini sevmesini ve yeni arkadaşlar edinmeyi isterken ulaşamadığını düşündüğü bu hedeflere karşı zaman zaman hırslanır. Beğenilmek, özellikle karşı cins tarafından değerli görülmek bazen her şeyden önemli görünebilir gence. Evet muhterem kardeşlerim, bugünlük de dersimizi burada bitirelim. İnşallah bu temel aile bilinci dersimiz yine devam edecek. Yine konumuz gençlik olacak bir dahaki dersimizde. Gençlik nedir? Ben gencim dedik ya, bu genci nasıl tanıyalım, nasıl anlayalım? İnşallah bu hususta e, dersimizi devam edeceğiz. Bizleri evlerinize, yüreklerinize misafir ettiğiniz, sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.